Burç çarpışmasına hoş geldiniz. Ben Nurceren Karabiber. Bugün hava gruplarının çarpıştığı, fırtınalı, duyguların olmadığı, sadece ispatların ve teorilerin geçerli olduğu bir programla karşınızdayız. Bakalım bizi neler bekliyor?
Üstüme gelinecek bugün. Beni o bekliyor.
O zaman burç çarpışması başlasın. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Neler hissediyoruz?
Yani bugün biraz Kamuran'ın üstüne gelinecek gibi geliyor bana.
İki,
Evet.
Tebrik ediyorum seni.
İkizler Burcu olduğum için mi yoksa burçlara inanmadığım için mi?
Senden hoşlanmadım Kamuran.
<laughs> İki taraftan da geliyor. <laughs> Anladığım kadarıyla hiçbir yerden kurtarmıyorsun.
Bu yüzden ilk iddiam Kova kadınına geliyor tabii ki. Kova burcu kadını sevgilisi zombiye dönüşse gözünü kırpmadan onu öldürebilir.
Çok <laughs> biraz düşünmem gerekiyor.
Doğrusu bak şimdi Kamuran diyelim bir şey, vampir falan, zombi. Kendini ısırtır mısın, dönüştürtür müsün? Yoksa kafasına sıkar mısın?
Tek şeyde öldüremem ya. Bir e, orta yol bulmaya <laughs> çalışırım. Bak kardeşim yolun yol değil.
Oturuyoruz böyle, değil mi?
Evet.
Bak seni öldürsem ne olur biliyor musun?
<laughs> Aynen. Bir, bir muhabbete girerim.
<laughs> Beni ikna eder.
Aynen.
Zaten Kabe namaz umudun gitmiş olur. Zombi
<laughs> Evet.
<laughs>
zaten artık ne abdest tutmaz.
Zombi derim bak böyle yaşanmaz. Kanın çekilmiş derim yani.
Kanım çekilmişti.
<laughs> Git bir aynaya bak derim yani. Beyin de mi gitmiş? Hani yoksa...
Yani düşünebil ben Kamuran'ım ama fiziksel olarak bir zombiyim ama Kamuran olarak konuşup düşünebiliyor muyum?
Ha öyle mi?
Abi bir ikizlere yani olasılık da veremiyorsun, anladın mı? Şöyle olsa şimdi nasıl öyle olacak? İşte fiziksel olarak mı böyle yoksa bilmem.
Bak şimdi. <laughs>
Ama kafa da gitmiş o zaman.
Hmm.
O zaman vururum.
Kafa da git.
Acısına son veririm. Yapacak hiçbir şey. O zaman doğru.
Ama her an dönüşebilecek.
O zaman yanlış. <laughs>
<laughs>
Ha, bir ihtimal bile varsa.
Son saniyeye kadar o böyle kafası da gidene kadar elinden geleni yapar mısın?
Evet. Evet. Yaparım. Yaparım.
Helal olsun be.
Yapar.
Dur şimdi buna karşı bir şeyler bulacağım. <laughs> Çarpışmak isteyen var mı?
Ben Merve, e, terazi burcuyum. Aslında daha yeni terazi oldum.
Aa.
Bir saat önceye kadar akrep zannediyordum kendimi.
Hayırlı uğurlu olsun canım benim.
<laughs> Ben direkt öldürürüm.
<laughs> Bunu söyle.
Yani.
Ulan tam terazisin diye diyecektim ki sen canımız hani sıkılmasın, üzülmesin, ara bulayım dersin diyecektim.
Yok, ben direkt öldürürüm. Bana bir zarar verebilir diye kendimi korumak için yani.
İşte tam
İşte bak.
Önlemini alıyor.
terazi.
<laughs>
İkizlerden ilginç bir burç şey istatistiği geldi. Teraziler böyle midir?
İşte bilmiyorum.
Hayır işte değil.
<laughs>
<laughs>
Ben de bilmiyorum, bir saattir teraziyim. <laughs>
Ya ben bir saatlik
Alışma
Çok yeni.
teraziyim.
sürecinde şu an.
Merve peki sevgilin var mı şu an?
Yok.
İşte anladın mı?
Vardı.
Nazlıcan'ın o yüzden var. Çünkü kafasına sıkmıyor.
Vardı, varken de aynı şeyi düşünürdüm.
<laughs>
<laughs> Şu an o yüzden yok benim sevgilim.
Sorun niye yok?
İşte Merveciğim ne yapıyorsun? Sevgilin olduğunda kafasına sıkmıyorsun. O zaman sevgilin olur. Bak kardeşine <laughs> Nazlıcan'ın var. Tamam mı canım? En azından kafası gidene kadar bekle.
Geldik İkizler Burcu iddiamıza. İkizler Burcu erkeği hoşlandığı kıza sosyal medyadan yürüme konusunda başarılıdır. Evet, hemen burada bir e, örneklememiz var. Sana sosyal medyadan mı yürüdü?
Evet, bana direkt olarak <laughs> sosyal medyadan selam yazdı.
Evet, geldi.
Selam. Hani hikayeyi beklemedim yani direkt selam.
Evet. Evet, hiçbir e, taktik yoktu. Dümdüz bir mesaj geldi. Ben de bu ne la dedim gerçekten. <laughs> Hani böyle şey oldum.
Niye bunu yapıyorsun? <laughs>
Ya daha farklı bir şey yazamaz mıydın oldum. Ama baktım profiline.
Evet.
O fena değil falan.
Gerçi o da yok kurtarmadı, o da kurtarmadı. Kamuran'ın çok tuhaf bir profili vardı benden önce.
Kötüydü ya profilim. Evet.
Fotoğrafların mesela Kamuran bir doksan, bir fotoğraf o kadar yukarıdan çekilmiş ki yani evet bir buçuk metre falan görünüyor.
bir elli çıkmışım yani.
Dedim yakışıklı mı ya bu falan oldum ben de. Hani yakışıklıysa tam cevap verin, neyse selamı hani göz ardı edebilirim. Emin de olamadım. Hemen kızlar grubuna yazdım. Bir oyladık. <laughs>
Bu yakışıklı mı değil mi?
O zaman ortak bir kız grubum var Kamuran.
Yakışıklı mı değil mi? Aynen.
Ha, tanımıyorlar. Sadece fotoğrafını attın.
Yok yok aynen o sırada hiç cevaplaşmadık.
Sonra fiziksel olarak bayağı bir gömdünüz.
Evet evet kesinlikle.
Bu kısa mı uzun mu bilmiyorum.
Yok yok iyi yorumlar geldi. Kötü yorumlar <laughs> geldi. Kah iyi yorumlar, kah kötü yorumlar.
Kötü yorumları bundan sonra konuşalım.
<laughs> Yok ya kötü şey değil.
Hepsini tanıyorum artık çünkü kızları.
Evet evet. <laughs> Ya dedim neyse hani bir bakalım. İyi, iyiyse çok iyi olabilir çünkü. Hani onu kaybetmek istemedim. Cevap verdim. Buralara üç yılın sonuna geldik yani kısaca.
Peki Kamuran, senin dikkatini çeken şey neydi Nazlıcan'da? Niye o selamı yazdın?
Yani belli olmuyor mu arkadaşlar?
Teşekkür ederim. Oo. <laughs>
Yani hayatımda gördüğüm en güzel kadın olduğunu net olarak söyleyebilirim. Teşekkür ederim.
E artık alkış yani.
Ya. <laughs>
Peki çarpışmak isteyen var mı?
Merhaba, ee, ismim Hüseyin, <clears throat> İkizlerim.
Adını öğrenelim.
<laughs> Şimdi şöyledir, e, bir pick-up line bulunur. Pick-up line denir işte ona, hani ilk cümleye öyle girilir, ne bileyim senin annen terörist mi, bomba gibi kız doğurmuş. Tabii öyle yani.
Bana tavsiye verme abi. Tamam mı? Lütfen.
Ciddi sandım
<laughs>
Bu, bu, bu,
biliyor musun?
Ay!
bu, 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 bu tavsiye değildi, sadece örnek, örnekti.
Ciddi sandım.
Demek için söyledim.
Hayatında hiç sevgilin oldu mu peki Hüseyin? Böyle soruyorum.
Oldu evet.
Aa!
<laughs> Hayır.
<laughs>
Bir şey söyleyebilir miyim bu yürüme mevzusuyla ilgili?
Lütfen Ekrem, lütfen.
Sosyal medyadan birine yürürken, düzenli olarak yürüyen biri olarak söylüyorum. Ne yazdığın kadar nasıl bir zamanda yazdığın da çok önemli. Mesela Kam- saat aralığı olarak veremem.
Kaçla kaç arasında yazalım Ekrem?
Mesela Kamuran selam yazmış ya.
Bayram, kandil. Evet.
Nazlıcan normalde arkadaşım tanıyorum. Cevap verecek biri değil bu ama nasıl bir o anlığına denk gelmiş de bir mindfuck yaşamış ve cevap verme gereği duymuş.
Ya da abi beni beğenmiş olamaz mı ya?
Boşluğuna gel.
Ama profilini kötüledi az önce.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Ben de mesela şöyle bir arkadaşımın tanıdığına yürüyeceksem ondan anlarım. Şu an ona sorarım. Şu an nasıl bir zamanında? Nasıl bir durumunda?
Bir ayrılık geçirdi mi? Bir depresyonun eşiğinde mi ona göre?
O, o durumlarda sakın aman yazmayın bak. Çok kötü oluyor. Mutlu anında yazın. Gerçekten daha olumlu sonuçlar alırsınız.
Emin misin ya, mutlu anda seni sallamaz mı?
Evet.
Yok. Hiç alakası bile yok.
Mutlu anında daha kalıcı oluyor çünkü senin yazdığın mesaj hatırlıyor seni ileride. Geri dönüş yapıyor er ya da geç. Bunu unutmayın.
Peki, peki senin annen terörist mi, bomba gibi kız doğurmuş falan gibi bir şeyin var mı, bir taktiğin? Bir
Adanalısın.
Ee, şey yapmışlığım var.
how you doing falan bir şey.
Çok fazla alev attığım için itfaiye emojisi atmıştım bir ara.
Ve benim selam yazmama laf söylenmiş.
Ve şey yazmıştım.
<laughs>
Dari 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 yazmıştım altına. Ama evet, e, olumlu bir sonuçla sonuçlandı.
Ya karşısında yangın var diye mi bağırdı?
Ses atsaydın keşke. Dari.
Bunu o muhabbet nasıl ilerledi ya?
Muhabbet çok farklı ilerledi.
E, tamam ekran.
Ben tekrar bir şey söyleyeyim.
Şey. E, sen...
Şimdi bu zaten şeyi biliyorsunuzdur hepimiz eminim. Limon atma mevzusunu böyle kızlara biliyorsunuz değil mi? Bilmiyor musunuz? Anlatayım mı?
Ben bil...
Bilmiyoruz ne?
Yemin ederim bilmiyorum.
Ya e, evet şey e, şimdi kız kıza ilk mesaj olarak e, limon emojisi atıyorlar.
Ki biliriz böyle şeyleri. <laughs>
E, işte aynen bu tepkiyi vermesi için zaten olayı o.
Bir arkadaşım.
Hani bu ne alaka deyip sana kız çok merak ediyor çünkü bana niye biri durduk yere limon attı abi diye. Sonra sana geri dönüyor, bana neden limon attın diyor. Sen sonra sen oradan artık yürüyorsun bir şekilde. Hani bu böyle bir taktik vardı bir ara.
E peki.
Benim arkadaşım bunu bir üst seviyeye çevirip geçirip kıza Kabe emojisi atmıştı abi.
İşte bunu tuttum.
<laughs>
Bu bende okey.
Yani o da mesela öyle bir böyle dediği gibi arkadaşım mindfuck yani Kabe ne lan diye böyle hani bir <laughs>
Ama ciddi söylüyorum bak, ben de mesela limona cevap yazmam ama Kabe'ye yazarım.
Evet.
Hocam buyurunuz kimsiniz falan.
Evet.
Ne oldu yani?
Hocamla giriyorsun ya.
<laughs> Evet
Ha, değil mi?
Hocam.
evet.
Değil mi? Mesaj mı var yani?
<laughs> Evet.
Bir şey, vahiy gibi bir şey mi?
Şöyle.
Nedir?
Evet, ya bu kadardı söyleyeceğim.
Üstünü ört.
Çok teşekkür ediyorum.
Espri yapmayacağım, espri yapmayacağım.
O zaman bu iddiamızı sosyal medyadan ya da sosyal medya dışından kızlara her şekilde yürümekte başarılı olan İkizler Burçları kazandı. Alkış. Sırada Kova burcu kadını iddiam var. Kova burcu kadını eski sevgilileriyle arkadaş kalabilir. Doğru mudur? Doğrudur. Kamuran sessiz moda geçti.
<laughs>
Var mı görüştüğünüz ya eski sevgililerinden?
Doğrudur. Vardı. Üç yıl
Vardı.
Eski sevgilinden mi ayrıldın?
önce vardı. <laughs> Evet. Ya şöyle, ya zaten hani çok ciddi bir ilişkiden bahsetmiyorum. Yani böyle, böyle yıllarımızı vermişiz, az kalsın evlenecekmişiz de ayrılmışız gibi bir ilişki değil yani.
Kamuran'ın beatbox yaptı. Çocuklardan beatbox yaptı.
Aynen aynen. <laughs> Öyle bir görüştüğüm vardı. Hani Kamuran çok tercih etmediği için biraz sıklığını indirdim. Ya zaten hani dediğim gibi her gün görüşmüyorduk ama hani konuşurum. Normal muhabbetimi ederim ya da <laughs>
Kamuran bir şey söyle, bağır çağır ama bir şey söyle.
Yok ya, görüşebilir.
Hiç güven vermedi.
Ya bence sorun değil. Tabii ki ya şu yüzden sorun değil. Mesela Kamuran'ın görüşmesi de aslında sorun değil. Ama bazı sebepler <laughs> sorun olabilir.
Hmm.
Ya şeyler farklı, koşullar farklı diyeyim.
An evet, koşullar farklı.
Ben de koşullar normal, onda değil. <laughs> Kısaca böyle.
Ben bir eski sevgilimle arkadaşça görüşüyordum da sonra görüşmedim.
Kız artık yok.
<laughs> Zombiye dönüşmüş.
Arkadaşlar ya hikayelerinizin sonu hep ölümle bitiyor söyleyemiyorsunuz. Ya da sonları yok.
Yok ya, kişi ve kurumlara şey olmasın diye söyleyemiyoruz.
Ya tabii tabii.
Farklı.
Hani, hani çok anlatılacak hikaye değil o yüzden hani o kişilerden ötürü.
Tabii. Sonuçta evet.
Arkadaşlar peki sonu cinayetle bitmeyen bir eski sevgiliyle arkadaş kalma hikayesi var mı? İsmini söylersen çok sevinirim.
Merhaba, ben Utku, Koç burcuyum. Ben eski sevgiliden arkadaş olabileceğini düşünmüyorum. Bu bence büyük sıkıntılar, problemler yaratır ilişkide. Yani bunun sebebi aslında kıskançlık vesaire değil. Eskiden duygusal olarak bir şeyler paylaştığım bir insanla arkadaş kalman çok e, etik değil bence. Benim görüşüm.
Etik değil.
Etik değil.
Evet, etik değil.
Yani şurada bir kişi kıskanıyorum ulan diyeceğine toplumsal tartışmaya getirdiniz konuyu.
Yo, ben bu konularda e, ben bu konular ben kendi açımdan kıskanırım böyle bir durumda.
Etik değil dedi ya.
Hatta kıskançlıktan içim içimi de yer.
Ha?
Yani bu konuda
Ha dökül
<laughs>
Eyvallah
sıkıntı yok.
ya,
be.
Konuş
Gerçekten.
rahatla ya.
be.
Ama
Alkışlıyorum yani.
Alkış. Allah o eski sevgilisiyle görüşen eski sevgilimin de belasını versin şeklinde bir
<laughs>
e, eski sevgilim de değildi bu arada.
içinde varsa.
Sadece bende yara bırakan bir insandı diyeyim.
Üzdün be.
Çok üzüldüm lan.
Oo, moral alkışı
<laughs>
<laughs> Canım sıkıldı.
ya. Moral alkışı bir kere de.
Ama bizim şey esprilerimiz var ya. Nazcan'a şey diyorum. Mesela bir gün yürüyoruz. Eski sevgilini gördük. Ben bir anda gittim eski sevgilisine mesela hareket yaptım şöyle. Ama çok garip hareketler. Mesela kafa atma hareketi falan yapıyorum. Ne yaparsın falan.
Ya gösteriyor.
<laughs> Ama bir sorunum yok yani.
Böyle yaptım diyor.
<laughs> Falan ne, ne tepki verir diyorum mesela böyle.
<laughs> Böyle yapıyor.
Yalnız Kamuran'ın tabii tabii ben de aynen öyle düşünüyorum dediğinde köşelere bakıp evde düşündüğü şey mesela eski sevgilisine karşı şöyle bir kafa atsa.
<laughs>
Buna, ya hiç sağlıklı bir şey değil bu Kamuran, haberin olsun.
Aynada çalışıyor değil mi? <laughs> Aynada böyle yapıyor.
Aynada çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Kendine.
Ama burada tabii tabii ben saygı duyarım falan diyor.
Tabii canım ha.
O zaman sıradaki iddiama geçiyorum. İkizler Burcu erkeğinin hayal gücü çok geniştir.
Doğru. O kadar doğru ki, o kadar doğru.
Doğru ya, bu çok doğru.
Zaten oturup da birilerine kafa attığını hayal ettiğine göre kim bilir nerelere gidiyorsun? Nasıl dünyalara?
Kamuran'ın <laughs> çok enteresan bir hayal gücü var. <laughs> Bir anından bahsedeceğim. Biz e, adaya gittik.
Hemen bildim bunu anlatacağını.
<laughs> Çok belli çünkü bu <laughs> anlatılacağı. Adaya gittik. E, biraz e, kış vakti gittik. O yüzden ada şeydi, boştu. Hani böyle çok insan yoktu.
Hı hı.
Korona vardı böyle aynen.
Aynen böyle terk edilmiş gibi görünüyordu bir tık açıkçası. İşte yemek yedik, dolaşacağız falan filan. Hani ben dedim biraz gezelim, hani romantik olur. İkimiz baş başa, boş ada, deniz, ada sonuçta. <laughs> Neyse.
Ya alt başlıkları verme. Biz zaten ada deyince bir şey canlandı bizim kafamızda.
Aynen. Ne bileyim evler, odalar.
<laughs> Işıklar.
<laughs>
Neyse geziyoruz işte. Böyle sokağa girdik bir tane.
Denize doğru gidiyor. Ben güzel olacağına inandım ama biraz da korkmaya başladım. Çünkü hani çok boş ya da ne bileyim ipi var, kopuğu var, şeyi var.
Ya sokak lambaları falan da bayağı sönük.
Hani aynen aynen. Biri çıkar önümüzü keser, bıçak çeker falan. Böyle böyle şeyler düşünmeye başladım. Biraz tehlikeli görünüyordu.
O ara ben de korkuyorum.
Aynen. Kamuran da bayağı yanımda korkmaya, gerilmeye başladı. Ben de şey diye düşünüyorum. Ya acaba hani yanımda ben varım diye mi korkuyor? Hani birisi çıksa hani iki kişinin sorumluluğuna kavga etmek zorunda kalacak falan filan gibi bir şey mi düşünüyor diyorum. O yüzden rahatlatıcı böyle şey cümleler kuruyorum. İşte bebeğim korkma, bir şey olmaz, şöyle olursa böyle yaparız, hani endişelenmene gerek yok falan, böyle oldukça rahatlatıcı cümleler kuruyorum.
Daha da korkuyorum.
Daha da gerilmeye başlıyor Kamuran, tamam mı?
No one boşluk. Ben hayatım rahat ol, sakin ol. Benim
Aynen.
Aynen, aynen.
evim adamın yoktu aklında soktum.
A, durun, durun.
<laughs> Geliyor eyvah.
<laughs> Böyle o şey oldukça ben de abartıyorum böyle rahatlatıcı konuşmayı. Lütfen diyorum bak korkulacak hiçbir şey yok falan diyorum hani.
Aynen kolunu atıyor, ben şöyle falan yapıyorum ara.
Evet evet. Sonuna kadar gittik. O sıra işte konteynerlerden kediler falan diye çıkıyor.
Ama öyle böyle ya. Kedilerin gözleri parıl parıl, ışık yok zaten, sokak böyle zıt zıt ediyor.
Aynen. Ve bız bız ediyor sokak lambası falan.
Terk edilmiş evler var böyle.
Meğer e, Kamuran beni cin sanmış arkadaşlar. Sebebi buymuş. E, Kamuran benim cin olduğumu düşündü ve onu ikna etmeye çalıştığımı düşündüğü için.
Abi kim olsa düşünür bu arada şu an.
<laughs> Siz söyle, siz düşünmez miydiniz?
<laughs> Hani siz düşünmez misiniz? Ben bayağı ayaklarına bakıyordum ters mi diye.
Benim evet ayaklarıma bakmış o sırada ters mi diye.
Gerçekten.
Bunu da anlamıyorum bu arada. Cinin ayakları nasıl böyle mi ters oluyor?
Yok şöyle ters, sağ sola ters.
Şöyle mi ters oluyor? Ne tarafa ters oluyor?
Evet, burçlara inanmadığını iddia eden Kamuran'dan ilginç açıklamalar.
Evet.
<laughs> Cinlere inanıyorum.
Birlikte yürüdüğü sevgilisini cin sanıp ayakları ters mi diye baktı.
Evet, yap, oldu bu. Ve ben tabii ki bu aklıma gelmedi. Kamuran acaba beni cin mi sandı diye düşünmedim yani böyle bir şeyi. Ben de şey yapıyorum.
Ama biraz mantıklı ol. Hangisi daha ma- mantıklı?
<laughs> Değil mi? Biri mi çıkar, bir evsiz mi çıkar yoksa ben cin miyimdir?
<laughs> Cin mi gelir?
<laughs> Yani öyle kısaca Kamuran'ın sonsuz bir hayal gücü var. <laughs>
Sonra anladın mı cin olmadığını? Cin değildin değil mi bu arada? Onu da bir netleştirelim.
Cindim açıklamayı.
Ah be.
<laughs> Ulan.
Böyle bir anda ayakların dönüyor.
<laughs> Tık diye.
Doğruluyoruz lan. Böyle dönüyormuş ayakları işte falan.
Of.
Lan ne izlenir bu falan.
<laughs>
Şey videoları var ya, Allah'a inanmanız için beş sebep falan gibi o videolardan.
Aa, milyonlar izleniyor onlara. Evet.
Ben ön profilden <laughs> görselde.
Gerçek cin fotoğrafı. Nazlıcan çünkü.
<laughs>
Peki çarpışmak isteyen var mı?
Ben sürekli bir şeyler izleyip okumayı çok seviyorum ama ben mesela kitap okurken başladığım zaman bitirmeden uyumuyorum ve o aklımda çok kalıyor. Mesela okuduğum bir kitap, bir tiyatro oyununun bir kitabı. Ya rüyamda o tiyatro oyununun içindeyim.
Faust'u seyretmiştim mesela.
Faust değil de şey rüyama girmişti. Üçüncü Richard. Ben üçüncü Richard'da oynuyordum konservatuvar sınavında. Ben bayağı kamburum çıkmış falan ve şey hani günümüzde Taksim'de öyle dolaşıyorum. Üçüncü Richard gibi böyle gelen geçen herkes mutlu mutlu insanlardan nefret ediyorum ve ya anlamıyorum. Bu şey reklamlarında Bridgestone yok. Michelin lastiği var ya.
Hı.
O beni kovalıyordu rüyamda mesela.
<laughs> Komik.
Ve ben kaçıyordum ama o beni kovalam gülümseyerek reklamdaki gibi kovalıyordu. Ben kaçıyordum.
Sıradaki iddiam Kova burcu kadınına. Kova burcu kadını partnerine aşkım, sevgilimden çok abi, hacı diye seslenir.
Yanlış.
Ha okey. Tabii canım.
<laughs> Biz niye şey anlamıyoruz?
Tabii tabii.
Burada doğru yazıyorsa burada yanlış yazıyordur abi.
<laughs> Sen doğruya bakıp... <laughs> Aynen.
<laughs>
Yani o kadar her şeyi alt başlıklarına kadar ayıran çift
Evet. Bir de inatla böyle
Ben doğruya
kartın sana doğru
yapıyorum ya.
bakıyorsam o
olan tarafı.
<laughs>
doğrudur. <laughs> Aynen.
Önde doğru varsa o doğru. Hayır, bize gösterdiğiniz taraf. Biz o brief'i vermedik mi ya? Karşıya gösterdiğiniz.
Ee, yanlış, ben bayağı sevgi sözcüğü çok kullanırım hatta.
Kesinlikle yanlış ya.
Öyle mi?
Ee, abi falan deyince bana da çok derim ki abinle git öpüşürsün. <laughs>
Evet ben bir ara aslanım mı dedim. Çok tepki yedim ya aslanımdan.
Evet.
Gerçek tepki yedim yani.
Hiç hoşuma gitmiyor öyle şeyler. Ne hayırdır, kim kimin aslanı <laughs> yani şu anda ne alaka aslan falan.
Aynen.
Sevgilime niye aslan diyeyim ya? Çok saçma geliyor.
Peki çarpışmak isteyen var mı?
Ben nefret ediyorum. Aşkım, şekerim, balım, böceğim böyle bana samimiyetsiz geliyor. Birisi birisinin yanımda mesela ablamla eşi. Hani aşkım aşkım falan sevgili oldukları zamanı hatırlıyorum. Aşkım diyorlar, ben böyle ya sus ne olur sus ya artık sus. Hani birisi bana hani ya kız arkadaşlar da bazen böyle yapıyor. Aşkım aşkım. Ya aşkım deme bana. Çok samimiyetsiz geliyor. Ya herhangi bir şekilde hani bana kardeşim desin, kanka desin, oğlum desin ama <laughs> demesin onu ya aşkım bebeğim bir tanem olmuyor yani.
Ha, mesela sevgilin sana kardeşim dese, hacı dese.
Ama şa- hacı olmaz. Şimdi hacı olmaz.
Hacı kırmızı çizgimiz.
<laughs> Hacı olmaz. Hani şakasına kanks manks yani. <laughs>
Ekrem, bu yüz ifaden nedir? Ne tepkin mi var?
Kendisini yakın arkadaşım olur.
Evet.
Son ilişkisine birinci elden tanık olduğum için şimdi söyledikleri biraz garip geldi. Ya bebeğim hadi gel şunu yiyelim falan diyen
Aa!
Terazi sahte
Aspiratı direkt.
bebeğim diye hitap ediyorlardı birbirlerine ya.
sahtekar oluyor.
Ben bunları bugün burada anlatacağım.
Çıkar göster. <laughs> Çıkar göster.
Dinleyin beni.
Sen onu sen ben ya bebeğim şeklinde mi söylediğimi sanıyorsun yani?
Bebeğim.
Lan bebeğim.
<laughs> Lan bebeğim.
Lan bebeğimi ne kadar kaba söyleyebilirsin ya.
Aynen.
Hayır çok kaba değil ya. Hani bu böyle çok ben nazlı bir kızmışım gibi falan yapıyor.
Yok nazlı bir kız gibi değil ama bebeğim de çok şirin söylüyordu. Şimdi ya bana aşkım bebeğim ablam gibi söyleyince saçma geliyor deyince biraz
O aşkım kelimesini söyledim bir kere, onun şeyini yapalım.
Ablam git.
bilmiyorum. Mesela ben şu an bir ilişkim yok ama eski sevgilimle şey neyse.
Ya duygulandım.
Telefonumda aslan parçası diye kayıtlıydı.
Ya sen bana mı laf ediyorsun şimdi yani?
Ben sana ne laf edeyim arkadaşımsın. Ben sadece bir dediğin diğerini şey yapmam lazım, onu söyledim.
Tamam kardeşim, sen beni buraya
Sen güvenilmezsin.
Ay.
gömmeye mi geldin? <laughs>
Peki kız arkadaşın aslan parçası olarak kaydedilmekten mutlu muydu?
Hoşuna gidiyordu.
<laughs> Abi peki mesela ne hediye aldın doğum gününde falan?
Hayvanları çok sevdiği için önemli bir barınağa birazcık bağış yapmıştım onun adına. Çok mutlu olmuştum.
Yine tatlı şişe alkış.
Sonra ayrıldık.
Geldik İkizler Burcu iddiamıza. İkizler Burcu erkeği yemeğinin içinden sevgilisinin saçı çıksa iğrenmez.
Wow!
Evet. Ka- evet.
Gerçekten bu yaşandı mı?
Yaşanmadı, yaşansa yadırgamazdım yani.
Tabii aynen.
Kamuran o tarz iğrenme, tiksinme şeyleri çok az yani. Çok az şeyden iğrenip tiksiniyor.
Çok az ya. Aynen.
Hiç öyle tripleri yok.
Ha biz de sevgilisinin saçı çıksa diye altını çizdik ama Kamuran meğer iğrenci şeyi ağzına basan bir insanmış.
Yok. <laughs> Saç yiyorum ben. <laughs> Çok çirkin.
Hayır da böyle mesela... <laughs> Hayır ben de tiksinmem mesela. Yani bir şey oluyor ayırır yemeye devam ederim. Çok beni etkileyen şeyler değil.
Evet evet. Şey olmuyor.
Böyle olay çıkarmam yani.
Hatta sinek sinek mi batınca bir şey batınca tamamen hepsini bandırmak gerekiyor diye bir Twitter bilgisi, Facebook dayı bilgisi okumuştum.
Ne?
Sinek şey yaptığında bu zarar veriyormuş ya ona. Hepsini batırmak gerekiyor çünkü diğer kanında onun panzehiri varmış.
Ya abi.
Tam bir altmış yaş e, babam dedemin söylediği şeyler.
Ben söylesem bunlar gerçek değil der.
Ben inanmıyorum.
Ama bu ikizler ya sosyal medyada gördüğü için inanmış.
Yok, inanmıyor gerçekten.
Koru beni. Ben bayağı araştırırım.
Evet.
İşte ben bunu zaten şimdi ama öyle bilmiyorum.
Gerçek miymiş peki? Araştırdım.
Yok abi.
Bilmiyorum.
Bana saçma geldi işte.
Hala sonuca ulaşamadım.
Ha yine de öyle bir şey yaşanırsa yani o sineği bandırır atırır yine içerim ben onu yani. Öyle bir sorunum olmaz benim.
Evet, çarpışmak isteyen var mı?
Şöyle, ben normalde o kadar değilim mesela. Yemekten birazcık tiksinir.
O rezil, iğrenç.
Yani o birazcık aynen o şey oldu.
Doğru.
Ne var saç yemekte ya?
Ama ben de sevgilimin hiçbir şeyinden tiksinmem mesela.
Sevgilin var mı?
Sevgilim yok. <laughs> Yani
Aa.
Aa!
sevgilim yok. Buraya da diyeyim böyle. <laughs>
E, yemeğin içinden saçı çıksa iğrenmez. Buradan bütün kızlar.
Hiç, hiç öyle şeyler.
E...
Ben kızları çok severim.
<laughs> Ben kız seviyorum.
<laughs>
Evet, iddialarımızın sonuna geldik. Programın başından beri yanımda duran bu sihirli tablodan bir sayıyı kaldıracağım ve bu sayı sizin program boyunca iddialara verdiğiniz ortak yanıtların sayısı olacak. Ve bunun altından çıkan çift, ünlü çift sizin ilişki kaderinizi belirleyecek. Buna hazır mısınız?
Hmm. Hazırız.
Hazırız.
Merak ettim. Böyle bir şey olduğunu için.
Herkes merak ediyor.
Merak ettik değil mi?
Evet.
İlginç zıtlaşmalarınıza rağmen bir noktada buluştunuz ve bizden en yüksek puanı kazandınız. on iki. Bakalım on iki puanın arkasında hangi ünlü çift var? İlişki kaderiniz şu anda belirleniyor. Dıp dıp, dıp dıp, dıp dıp, çat. Meghan ve Prens Harry.
Yüzümü gördün mü? Böyle oldum bak. Zoomlayın beni. Oğlum.
Zaten sen pasif agresif tutumun var ya senin.
Aynen.
Hani sevmediğim bir şey çıksa kafa atacak ya da kafa attığımı hayal edecektim.
Allah kahretsin ya.
Evet, ilişki kaderinizi dinlemeye hazır mısınız?
Kahretsin.
Evet.
Evet, çok merak ediyorum.
Meghan ve Prens Harry. Oyunculuk kariyerini Harry için noktalayan Meghan'a sevgili kocasının cevabı gecikmedi. Gel bu elitist ortamlardan kaçalım, Amerika'ya sizinkilerin yanına göçelim dedi.
Meghan bu cevabı duyunca bu turunç kafada her şeyi ne abartıyor, vur dedik öldürdü diye geçirmiştir içinden belki. Ama düğününe beyazlar içinde gelip rol çalmaya çalışan kıskanç eltisi Kate'i hatırlayınca gel gidelim ulan, royali de kraliyeti de yerin dibine batsın demiştir. Bu asi ve romantik aşk bizim gönlümüzü çoktan fethetti. Darısı bizim gibi ünvanı olmayan tüm bekarların başına. Gençler, programımıza geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok
Çok eğlendik.
Biz çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Ben aynen bir de çok eğlendim.
Gerçekten çok eğlendik.
Ben soru soruyordum size.
Elinize sağlık.
Daha fazla soru yok mu? Bitti mi falan diye. Ben
Bitti, bitti artık.
Aynen şaşır.
Bitti, yıldık artık.
<laughs> Daha muhalefet olamayacaksın.
<laughs>
Bitti.
Gençler, size de çok teşekkür ediyorum. İyi ki programımıza geldiniz. Neşelendirdiniz bizi, keyiflendirdiniz. Yorumlarınızla kendinize de kocaman bir alkış. O zaman burç çarpışması sona erdi.